Şimdi bu akşam manşetler Falcao üzerinden dönebilir. Falcao bunu ilk defa yapmıyor. Yani çok şaşırmadık Falcao'nun golüne. Tamam, muhteşem bir gol. Teşekkürler. Mü- müthiş. Ama Falcao yüz elli tane falan atmıştır aynı golü yani. Daha önce gördük. Hafızalarımızda var.
Biz de o yüzden eski günlerine geri döndü dedik. <laughs> Evet.
Öyle mi dedik? Doğru. <clears throat> Ee, bir şey, bir paraf sundu ama şu var. Yani oyunu da Falcao'nun attığı gol üzerinden değerlendirmek lazım. Yani orada Babel'in Falcao'ya attığı top Falcao'nun çok sık buluştuğu top değil. Çok sevdiği ama Galatasaray'da çok sık buluştuğu toplar değil. Ayhan Hoca ile izlerken doğru doğru bir yorum yaptı. Bizim de ortak fikrimizdi. Şimdi Arda dahil kenara inip orta atabilen, Falcao'nun istediği topları atabilen kenar tipi oyuncular değil. Feghouli kenar dışa çalım atmaz. Emre Kılınç dışa çalım atarken zorlanır. Arda iki tarafa atar ama soluyla yapmaz, sağıyla yapar ortayı. E Saracchi kenardan gelip yapmıyor. Omar çok atletik ama becerileri tartışılır bir oyuncu.
Hı hı.
Doğal olarak Falcao'ya gelen toplar da işte Babel kafayı kaldırdı. Defans oyuncusunun arkasına bir top attı. Oradan işi çıkarır Falcao. Tamam, biraz güçsüz. Hala eski gücünde değil. Ama bu lig içinde o toplarla üç defa buluşsa ikisini yapar Falcao. Bunu karar vermesi lazım.
Zaten şimdi şöyle e, yani mesela Falcao eleştirilirken de e, işin bir başka tarafını da değerlendirirken hep şunu da söylüyorduk. Yani ceza alanına Falcao'ya o kadar çok fazla servis var mı? Galatasaray o kadar çok fazla pozisyona girebiliyor mu? Yani giriyor da Falcao mu çok kaçırıyor yoksa aslında Falcao mu bu kadar fazla beslenmiyor? Şimdi bugün gördük ki muazzam bir golün dışında bir tane direkten dönen topu var.
Maçın ilk dakikası.
Maçın daha henüz üçüncü dakikada direkten dönen bir topu var.
Üçüncü. Üçüncü. Üçüncü dakikası.
Yani aslında orada pozisyon bulduğunda üzerinde düşen görevi yerine getirdiğini söyleyebiliriz.
Ama mesela genel olarak kamuoyunda şöyle bir yanılgı var Ersin. Mesela bugün maçın üçüncü dakikasında bulduğu pozisyon dahil, attığı gol dahil, e, kenardan gelen top değil. Yani Falcao'nun beslenmesi gereken toplarda genel olarak kamuoyu kenara inelim orta atalım gibi düşünüyor.
Merkezden daha çok.
Hatırlayalım Rusya maçında, Rusya Milli, Türkiye milli maçındaki yorumumuzu. Zubo üzerinden oynanan oyunu bence pekala Falcao üzerinden oynayabilecek meziyetli oyunculara sahip Galatasaray. Yani Arda içeride iş yapar, Feghouli içeride iş yapar, Emre Kılınç içeride iş yapar. İçerisi dediğim Falcao'nun etrafı olarak söylüyorum.
Evet.
Belhanda girer iş yapar. Doğal olarak oradan bir oyun çıkması lazım. Sadece kenardan gelen top kesin Falcao'ya da kafayı vursun gibi düşünmemek lazım bunu.
Peki. Devam.